TÜİK ve ENAG Ocak ayı enflasyon verilerini açıkladı. Enflasyon Araştırma Grubu verilerine göre enflasyon aylık bazda %8,22 artarken yıllık enflasyon %81,02 olarak gerçekleşti. TÜİK verilerine göre ise TÜFE'deki değişim 2025 yılı Ocak ayında bir önceki aya göre %5,03, bir önceki yılın Aralık ayına göre %5,03, bir önceki yılın aynı ayına göre %42,12 ve 12 aylık ortalamalara göre %56,35 olarak gerçekleşti. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu sendika üyeleriyle birlikte TÜİK binası önüne giderek açıklanan enflasyon verilerini protesto etti. TÜİK'in verileri kararttığını söyleyen Çerkezoğlu, TÜİK'e enflasyon rakamlarını doğru açıkla çağrısında bulundu.
TÜİK görevini doğru yapmadıkça, enflasyonu eksik ölçtükçe ve gerçekten uzak veriler açıkladıkça milyonların ekmeği her gün daha fazla küçülüyor. Ve üstelik TÜİK'in açıkladığı bu verilere hiç kimse güvenmiyor.
Çerkezoğlu, TÜİK'in yargı kararlarına rağmen enflasyonu belirlerken kullandığı madde fiyat listesini açıklamadığına dikkat çekti.
Ve Türkiye İstatistik Kurumu yargı kararlarına rağmen enflasyonu belirlerken kullandığı madde fiyat listesini, kamuoyunun enflasyon sepeti olarak bildiği rakamları yargı kararına rağmen açıklamamaya devam ediyor. Verileri karartıyor, her gün ekmeğimizin daha fazla küçülmesine yol açıyor.
TÜİK elini cebimizden çek.
Oysa
Ege Denizi'nde son 24 saatte 30'un üzerinde sarsıntı olurken yer bilimci Naci Görür'den yurttaşlara dikkatli olmaları yönünde uyarılar var.
Ege Denizi'nde 24 saatte 30'un üzerinde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın verilerinden derlenen bilgiye göre Ege Denizi'nde önceki gün saat 15.51'den dün 15.55'e kadar en küçüğü 1,3 ila en büyüğü 4,8 olan 30'un üzerinde sarsıntı tespit edildi. Kaydedilen depremlerin 8'inin büyüklüğü 4 ila 4,8 arasında meydana geldi.
Bu ülkede herhangi bir zamanda, herhangi bir yerde.
Yerbilimci Naci Görür de Ege Denizi'nde peş peşe meydana gelen depremlere ilişkin uyarıda bulundu. X hesabından açıklama yapan Görür, Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki Santorini adasının kuzeydoğusunda dünden beri gittikçe sıklaşan depremlerden bahsetmiştim. Bugün de gittikçe artması üzerine Ege kıyılarımızda söz konusu yere yakın vatandaşlarımızın dikkatli olmasını öneriyorum ifadelerini kullandı.
AFAD da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 28 Ocak'tan beri Ege Denizi'nde kaydedilen deprem sayısının 400'ü aştığını belirtti. Depremlerin Santorini adasında artış gösterdiğini belirten AFAD, deprem fırtınası şeklinde gelişen bu aktivite sonucunda şu ana kadar kaydedilen en büyük deprem 4,8 büyüklüğündedir dedi. Açıklamada Türkiye kıyılarına en yakın depremin 140 kilometre mesafede gerçekleştiği kaydedildi. Öte yandan Ege Denizi'ndeki deprem hareketliliğiyle ilgili Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis başkanlığında toplantı yapıldı. Toplantıda alınan kararlara göre 4 adada okullar tatil edildi, etkinlikler iptal edildi. Bölgede bir kurtarma ekibi konuşlandırıldı. Drone operatörü ekibi ve kurtarma helikopteri de Santorini'de hazır bekliyor. Santorini, Amorgos ve Los adalarında seyyar sağlık birimleri oluşturuldu.
Suriye'nin Münbiç kentinde bombalı araç patladı. HTŞ'ye bağlı Suriye Sivil Savunma patlama sonucu 15 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu.
Suriye'nin kuzeyinde bulunan Münbiç şehrinde patlama meydana geldi. Suriye'de geçiş hükümetini yöneten HTŞ'ye bağlı sivil savunma tarafından yapılan açıklamada Münbiç şehrinin çeperinde ana yol üzerinde bomba yüklü aracın patladığı duyuruldu. Patlamanın tarım işçilerini taşıyan aracın yanında meydana gelmesi sonucu 14 kadın ve bir erkek işçi hayatını kaybetti. Bazıları ağır olmak üzere 15 kadın işçi de yaralandı. Açıklamada hayatını kaybedenlerin sayısının artabileceği belirtiliyor. Suriye Haber Ajansı SANA'da yer alan haberde aynı bölgede 3 gün içinde gerçekleşen ikinci patlama olduğuna dikkat çekiliyor. Ajans geçtiğimiz gün Münbiç merkezde meydana gelen bombalı araç saldırısında da 4 sivilin hayatını kaybettiğini, çocuklar dahil olmak üzere 9 kişinin yaralandığını belirtiyor.
Bir patlama haberi de Rusya'dan geldi. Ülkenin başkenti Moskova'da patlama yaşandı. Rusya yanlısı üst düzey paramiliter olan Armen Sarkisyan ve apartman görevlisi yaşamını yitirdi.
Rusya'nın başkenti Moskova'da patlama meydana geldi. Rusya Haber Ajansı TASS'ın konuya ilişkin haberinde patlamanın Moskova'nın kuzeybatısında bir konutta meydana geldiği belirtiliyor. Ajans patlamada Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk bölgesinden Rusya yanlısı üst düzey bir paramiliter olan Armen Sarkisyan ve apartman görevlisinin hayatını kaybettiğini, 3 kişinin de yaralandığını duyurdu.
Patlamanın Moskova Nehri kıyısında bulunan binaya bir erkeğin korumalarıyla birlikte lobiye girdiği sırada meydana geldiği belirtildi. Olayla ilgili soruşturma sürerken patlayıcının binadaki asansöre yerleştirildiği belirlendi. TASS Haber Ajansı kolluk kuvvetlerinin patlamayı suikast olarak nitelendirdiğini söylerken hedefin kim olduğu konusundaysa belirsizlik sürüyor.
Avrupa Birliği'nden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'a hodri meydan çıkışı. Savunma zirvesi için Brüksel'de bir araya gelen AB liderleri Trump'ın Avrupa Birliği'ne uygulamayı planladığı gümrük vergisine karşı alınacak tutum hakkında görüş alışverişinde bulundu.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Meksika, Kanada ve Çin'e karşı ek gümrük vergisi uygulamaya koyuyor. Trump'ın bu kararı ardından Avrupa Birliği'nden ithal edilen ürünlere de gümrük vergisi uygulamayı planladığını açıklaması üzerine Avrupa harekete geçti. Avrupa Birliği liderleri Belçika'nın başkenti Brüksel'de ilk defa savunma başlığıyla bir araya geldikleri zirvede Trump'ın olası vergi politikalarını da değerlendirdi. Gayri resmi Avrupa Birliği zirvesinde AB liderleri ABD ile ticareti olumsuz yönde etkileyecek girişimlerden kaçınılacağının altını çizse de olası bir gerilim durumunda Avrupa'nın kendi çıkarlarını koruyabilecek kapasitesi olduğuna da vurgu yaptı. Zirvede Trump'ın bu çıkışına Almanya Başbakanı Olaf Scholz Avrupa harekete geçebilir. Polonya Başbakanı Donald Tusk Polonya temkinli olacak. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Avrupa çıkarlarını korumakta kararlı dedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas ise ticaret savaşlarının kazananı olmaz şeklinde tepkilerini dile getirdi. ABD Başkanı Donald Trump, Kanada ve Meksika'dan ithal edilen ürünlere %25, Çin'den yapılan ithalata %10 oranında ek gümrük vergisi getirilmesine karar vermişti.
Tonight,
Trump'ın bu kararına karşı Kanada Başbakanı Justin Trudeau da ABD'den yapılan ithalata %25 gümrük vergisi uygulayacaklarını açıkladı.
Billion dollars.